Messi'nin önemli bir maçta hat-trick yaptığı gün, Pep Guardiola'nın çalıştırdığı Manchester City'yi adeta yerle bir ettiği gün inanılmazdı. Bu karşılaşma Barcelona ile Manchester City arasında on dokuz Ekim iki bin on altı tarihinde Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Camp Nou'da gerçekleşti. Pep Guardiola'nın yönetimindeki Manchester City, Kevin De Bruyne, Sterling ve David Silva gibi iyi oyunculara sahipti. Barcelona ise Luis Enrique'nin teknik direktörlüğünde Suarez, Neymar ve ana yıldız Messi gibi dünyanın en iyi oyuncularından bazılarına sahipti. Bu üçlü efsanevi M S N'yi oluşturuyordu. Bu maç Messi'nin eski hocası Pep Guardiola ile nadir bir karşılaşma fırsatıydı. Maçın başlama düdüğüyle birlikte oyun hızlı başladı. Maçın hemen başında Barcelona Neymar'la hücuma yöneldi. Bir rakibini çalımladıktan sonra ceza sahası içine bir pas vermeye çalıştı ama iyi konumlanmış takım arkadaşları bulamadı. Maçın on beşinci dakikasında Barcelona'nın orta saha oyuncusu Iniesta bir takım arkadaşına topuk pası yaptı. Ancak hemen ardından Suarez'in başarısız bir pası nedeniyle hücum devam etmedi. Şimdi Messi'nin sahne alması zamanıydı. on altıncı dakika civarında Arjantinli yıldız bir hücum başlattı ve ceza sahasına yaklaştığında Iniesta ile birlikte çalıştığı bir oyun oynadı ve Iniesta'dan ceza sahası içinde bir pas aldı. Olağanüstü tekniğini ve geniş deneyimini kullanarak Messi rakip kaleciyi çalımladı ve maçtaki ilk golünü atarak Barcelona'ya avantaj sağladı. Maçın başlarında atılan bu güzel gol Barça taraftarları arasında büyük bir coşku yarattı ve Messi'nin o gün ilham aldığını gösterdi. yirminci dakikada Arjantinli yıldız topu alıp hücuma geçti ve bir rakibinin bacak arasından topu geçirerek cesur bir çalım yaptı. Ardından topu sol köşede yer alan Neymar'a pasladı. Neymar ise topu Messi'ye geri paslamaya çalıştı ancak bu sefer Manchester City savunması dikkatliydi ve pası kesip topu dışarı gönderdi. otuzuncu dakikada Barcelona Neymar'a ceza sahası içine uzun bir pas denedi. Ancak Brezilyalı topu kontrol etmeden önce Manchester City'nin kalecisi çıkıp topu kaparak oyunu durdurdu. Biraz sonra Barcelona ofansif bir serbest vuruş kazandı ve Messi topun başına geçti, ceza sahasına bir orta yaptı. İyi bir pozisyonda olan Rakitic kafa vuruşu yaptı. Ancak kafa vuruşunun doğruluğu ideal olmadığı için top dışarı gitti. Selam taraftar. Videomuza devam etmeden önce kanala abone olmayı unutma. O ana kadar Manchester City tehlikeli bir hamle yapmamıştı. Bu da Pep Guardiola'yı görünür şekilde rahatsız etti. Ancak bu otuz altıncı dakikada değişti. City, David Silva'nın hücumda topu alması ve topu ceza sahası içinde Nolito'ya paslamasıyla bir hücum başlattığında Nolito tereddüt etmeden topa vurdu ve kaleye doğru bir şut çekti. Ancak Barcelona'nın kalecisi dikkatliydi ve güzel bir kurtarış yaptı. Hemen ardından Manchester City Gündoğan'ın hücumda topu alıp Barcelona'nın ceza sahasına doğru ilerlemesiyle bir gol şansı daha yarattı. Defans oyuncularını çalımlayarak büyük alana ulaştı ve kaleye doğru bir şut çekti. Ama Barcelona'nın kalecisi yine dikkatliydi ve etkileyici bir kurtarışla City'nin beraberlik golünü engelledi. İlk yarının sonlarına doğru Manchester City rakip saha yakınlarında bir serbest vuruş kazandı. David Silva bu serbest vuruşu kullanmak üzere görevlendirildi ve ceza sahasına bir orta yaptı. Stratejik bir şekilde konumlanmış olan Stones topa kafa vurdu ve top Barcelona'nın direğinin yanından çok az bir farkla out'a çıktı. Hemen ardından uzatmalar sırasında Barcelona Messi'nin hücumda topu alıp Suarez'e ceza sahası içinde paslamasıyla karşılık verdi. Uruguaylı forvet pası alır almaz kaleye doğru hızlıca bir şut çekti. Ancak Manchester City'nin kalecisi muhteşem bir kurtarış yaparak Barcelona'nın farkı açmasını son anda engelledi. İlk yarının son hamlesinde City sağ kanattan Sterling'le bir hücum başlattı ve ceza sahasına bir orta yapmaya çalıştı. Ancak top Barcelona'nın bir defans oyuncusu tarafından kazara eline çarptı ve bu bir penaltıya neden olmalıydı. Ne yazık ki hakem bu ihlali fark etmedi ve dolayısıyla penaltıyı vermedi. İkinci yarı daha da yoğun bir şekilde başladı. İlk dakikada City, De Bruyne'un ofansif sağ tarafta topu alıp ceza sahasına bir orta yapmaya çalışmasıyla hücuma geçti. Ancak topu bir takım arkadaşı almadan önce bir Barcelona defans oyuncusu araya girip topu dışarı gönderdi. De Bruyne maçta fark yaratmaya kararlı görünüyordu. Hemen ardından Belçikalı oyuncu tekrar ofansif sağ taraftan bir pas aldı ve bu sefer kaleye doğru bir şut denedi. Ancak Barcelona'nın kalecisi zeki bir kurtarışla topu çıkardı. Maçın elli dakikasında Barcelona bir köşe vuruşu kazandı ve Neymar bu köşe vuruşunu kullanarak ceza sahasına bir orta yaptı. Barça'nın savunma oyuncusu Umtiti diğerlerinden daha yükseğe sıçrayarak topa kafa vurdu. Top golün yanından geçip dışarı çıktı. Birkaç dakika sonra oyunun tartışmalı bir anı yaşandı. Manchester City'nin kalecisi topu almak için ceza alanının dışına çıktı ve bir pas yapmaya çalışırken Suarez tarafından topu kesildi. Uruguaylı oyuncu kalecinin golden uzakta olduğunu fark ederek aşırtma bir vuruşla gol atmaya çalıştı. Golü önlemek için City'nin kalecisi ceza sahası dışında topu elleriyle bloke etmeyi seçti. Bu açıkça yasaklanmış bir hareketti. Bu ihlalden dolayı hakem kaleciye kırmızı kart göstererek onu oyundan attı. Kalecinin ceza sahası yakınlarında yaptığı faul Barcelona için bir serbest vuruş fırsatı yarattı ve Messi bu atışı yapmak üzere pozisyon aldı. Asıl kalecinin olmaması bu durumu Manchester City için özellikle tehlikeli hale getirdi. Çünkü Messi'nin bu mesafeden faulleri gole çevirme yeteneği biliniyordu. Messi güçlü bir vuruş yaptı ancak aşırı güç uyguladı ve top fazla yükselerek direğin üzerinden dışarı çıktı. elli dokuzuncu dakikada Barcelona hücuma geçti. Rakitic topu Suarez'e aktardı. O da ceza sahasına girerken topu kaleye doğru sürdü. Ancak Manchester City'den bir defans oyuncusu müdahale ederek Suarez'in şutunu bloke etti ve ardından kaleci topu yakaladı. Şimdi Messi yeniden sahneye çıkma zamanıydı. Bir dakikadan az bir süre sonra Barcelona rakip takımın defans bölgesinde bir pası kesti ve hızla bir karşı atak organize etti. Messi topu ceza sahası yakınlarında aldı. Yetenekli Arjantinli oyuncu hızla yer açtı ve topu golün köşesine sert bir şutla gönderdi. Maçtaki ikinci golünü atarak Barcelona'nın avantajını artırdı. Bu anda Pep Guardiola'nın hayal kırıklığı açıkça görülüyordu ve durumu City için daha da kötüleştiren bir şey, Messi'nin mevcut skordan memnun görünmemesi ve avantajı daha da artırma arzusunu açıkça sergilemesiydi. altmış üçüncü dakikada Manchester City topu ele geçirdi ve hızla bir karşı atak başlattı. De Bruyne ileri doğru kesin ve hızlı bir pas aldı. Belçikalı orta saha oyuncusu topu kontrol etmek için hızlandı ve ceza sahasına girerken sert bir şut çekti. Ancak Barcelona'nın kalecisi dikkatliydi ve etkili bir kurtarış yaparak City'nin golünü önledi. Hemen ardından Barcelona bir karşı atakla yanıt verdi. Neymar uzun ve doğrudan bir pasla Suarez'i ileride buldu. Ancak Uruguaylı forvet topu kontrol etmeden önce Manchester City'den bir defans oyuncusu müdahalede bulunarak Suarez'e faul yaparak oyunun ilerlemesini durdurdu. Şimdi yeniden Messi'nin oyunun yıldızı olma zamanıydı. altmış sekizinci dakikada Suarez Manchester City'nin defans bölgesine yakın yerde kötü hesaplanmış bir pası kesti ve rakip kaleciyle yüz yüze kaldığı avantajlı bir pozisyona geçti. Direkt final yapmak yerine Uruguaylı forvet topu tereddüt etmeden Messi'ye aktardı. O da topu bir kez düşünmeden vurarak golü buldu. Messi'nin bu üçüncü golü taraftarları çılgına çevirdi, takımının mükemmel performansını kutladılar ve Barcelona'nın maçtaki üstünlüğünü vurguladılar. Bu arada Pep Guardiola'nın takımında Messi gibi bir oyuncuya sahip olmayı özlediği muhtemeldi. Birkaç dakika sonra Manchester City Sterling ile bir yanıt vermeye çalıştı. Bireysel bir hareketle savunmacıları dribbling yaparken ceza sahası yakınında faul yedi. City'nin on bir numarası Kolarov serbest vuruş için pozisyon aldı ve güçlü ve kesin bir şut gerçekleştirdi. Ancak Barcelona'nın kalecisi bir kez daha mükemmel bir kurtarış yaparak golü önledi. yetmiş üç dakikaya yaklaşırken Manchester City başka bir saldırı başlattı. Sterling topu alıp rakip kaleye doğru ilerledi. Ancak ofansif bir hamle organize etmeden önce Barcelona'nın defans oyuncusu Mathieu bir müdahalede bulunarak oyunu kesti. Bu faul nedeniyle Mathieu maçtaki ikinci sarı kartını alarak kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Şimdi Neymar'ın sahne alması zamanıydı. seksen birinci dakikada Brezilyalı oyuncu hücumda topu alıp planlanmış bir oyunla topu pasladı ve ceza sahasında bir orta almak üzere hareketlendi. Neymar gelen ortayı bir kez vurarak kaleye şut çekti. Ancak Manchester City'nin kalecisi mükemmel bir kurtarış yaparak Barcelona'nın skoru genişletmesini engelledi. Şimdi Messi'nin tekrar oyunda parlaması zamanıydı. Yaklaşık olarak seksen beşinci dakikada Barcelona bir hücum organize etti. Neymar topu ön alanda Messi'ye aktardı. Arjantinli oyuncu pası alır almaz bireysel bir hamleyle ceza sahasına dalıp birkaç oyuncuyu geçtikten sonra bir müdahaleyle yere düşürüldü. Hakem tereddüt etmeden Barcelona lehine penaltı kararı verdi. Penaltıyı kullanmak için Neymar seçildi. Brezilyalı oyuncu penaltıyı atışı için konsantre oldu ancak şutu çok iyi değildi ve kaleci kolayca kurtardı. Neymar'ın penaltıyı kaçırdıktan sonraki hayal kırıklığı yüz ifadesinde açıkça görülüyordu. Bu, Brezilyalı yıldızda güçlü bir telafi arzusu uyandırdı. Oyunun sonlarına doğru kırk dördüncü dakikada Barcelona Neymar'a yakın bir yerde topu Messi'ye aktardı. Brezilyalı yıldız savunmacıları etkileyici bir şekilde dribbling yaparak solo bir hareketle ceza sahasına girdi ve kesin bir şutla topu gol yaparak skoru genişletti. Neymar'ın bu muhteşem golü baskı altında olağanüstü işler yapabileceğini gösterdi. Barcelona taraftarları Neymar'ın kaçırdığı penaltıyı unutarak takımlarının büyük zaferini coşkuyla kutladılar. Birkaç dakika sonra hakem maçın sonunu işaret etti. Messi üç muhteşem golle Manchester City'ye karşı oyunun en parlak yıldızı olarak öne çıktı. Takımı eski hocası Pep Guardiola tarafından yönetilen City bu maçta sahadan adeta rezil olmuş bir şekilde ayrıldı. Eğer Messi'nin bu mükemmel performansını izlemekten keyif aldıysanız, yalnızca on dokuz yaşındayken Real Madrid'e karşı üç gol attığı ve Barcelona'nın yeni idolü haline geldiği maçı izlemekten de hoşlanacaksınız. Merak ettiniz mi? O zaman ekranınızda beliren videoda bu tarihi maçı izleyin.